Aktardık. Bugünün sıcak gelişmelerinden biriydi. Bahçelievler'de yedi katlı bir binanın çökmesi, geçtiğimiz haftalarda da Küçükçekmece'de bina çökmüş ve artık İstanbul'un kanayan yarası kağıttan tabut evler dehşet verici hale geldi. Tabii asıl soru bundan sonrası için hızla ne yapılması gerektiği, hangi önlemleri almamız gerekiyor? Kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Mimar Sayın Nihat Şen'e soracağız. Sayın Şen, hoş geldiniz gün ortasına.
Gülden Hanım hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Geçmiş olsun hepimize.
Geçmiş olsun. Biz aslında çok değil, az bir zaman önce yine size ben benzer bir binanın aynı şekilde çöktüğü bir günde yine aynı soruları sordum. Ama ne yazık ki Sayın Şen, biz gün geçtikçe zaman aralığı da daralarak aynı şeyleri konuşmaya devam ediyoruz. Binanın çökmesi ayrı mesele, çöken binalara yardıma gelme konusunda İstanbul sokaklarının darlığı, evlerin çok bitişik nizam olması, ne yapacağız? Yani ivedi olarak ne yapmamız gerekiyor Sayın Şen?
Kulak arkası etmeyeceğiz Gülden Hanım. Bakın gene çok kısa bir zaman önce sizinle aynı konuları konuştuk.
Evet.
Zamanı o kadar hoyratça harcıyoruz ki maalesef bu üzücü olayları daha fazlasını e, yaşayabiliriz ve yaşayacağız. Yani e, kötü haber tellallığı yapmış olmayayım ama gerçekleri de konuşmak durumundayız. Türkiye bir deprem kuşağı. Hadi bırakın deprem olmadan dahi bakın bugün sabah dört kırk beşte Bahçelievler'de bu bina çöktü. Bunun gibi binlerce var. Ne yapacağız? Esasında Gülden Hanım, mahalle mahalle, sokak sokak hangi ilçemizde binaların riskli olduğu envanterlerimizde var. Biz uzunca süredir İstanbul'da özellikle tüm ilçelerinde bunlar çalışıldı ve, ve şu an tek tek tespitleri yapılmış durumda. Ancak talihsizlik insanları bazen bile bile lades dedirtebiliyor. Bile bile bu riskli binalarda benim vatandaşım oturmak zorunda kalıyor. Neden? Ekonomik nedenler. Oturabilecekleri e, yerleri yok. İkinci evleri yok. Belki köyde gitse köyde oturabilecekleri yok. O zaman bizim sosyal devlet anlayışı prensibiyle özellikle öncelikli bölgelerin yakın çeperlerine vatandaşlarımızın bu kentsel dönüşüm çalışmalarında geçici veya daimi konaklayabilecekleri rezerv alanlarda acilen bu konutları üretmemiz lazım. Şimdi benim riskli binada oturan Ayşe teyzem diyor ki evladım ben nerede oturacağım?
Haklı.
Evladım buranın maliyeti ben nasıl karşılayacağım?
Bu gibi nedenlerle süreçler uzamıyor. Çok daha acı bir gerçek söyleyeceğim Gülden Hanım. Şimdi bugün bu bahçeli evlerle ilgili, binayla ilgili üç kat kaçak yapılmış. Bunun gibi binlerce bina var. Türkiye'nin her yerinde var.
Evet, maalesef.
Ya yapılmış demek olmaz, doğru bir söylem değil. Peki bu yapılırken neredeydiniz? O zamanın yöneticileri bir gecede gökten zembille mi geldi bu? Neden görmedik, duymadık, bilmiyoruz hareketleriyle hala devam ediyor? Madem tespiti yapıldı, o zamandan bu zamana kadar neden burada vatandaşların oturulmasına müsaade edildi? Neden bu kaçak katların yıkımları gerçekleşmedi? Bunu çok basit bir örnekle müsaade ederseniz anlatmak istiyorum.
Estağfurullah. Tabii.
yirmi beş yaşında bir genç omuzlarına kırk elli kiloya aldığında çok rahat taşır. otuz beş kırk yaşına geldiğinde bu otuz beş kiloya düşer. altmış yaşına geldiğinde on beş kiloya düşer. Şimdi bu binalar zaten hep dikkat çektiğimiz eski binalar, iki bin yıl öncesi binalar. Maalesef o dizlerdeki kan dolaşımı artık yavaşlıyor. Damarlar tıkanmış, rutubetten kaynaklı romatizmal hastalıklar var, e, kireçlenmeler var. Bacaklarımız on kiloyu daha taşımaz hale gelmiş. Bir de bu binaların üstüne biz o yetmiş yaşında, elli yaşında taşıyıcı, yaşında taşıyacağımız yükün üstüne ilave yük getiriyoruz. Ayaklarımız tartmaz ki zaten olduğumuz yere çökeriz. İşte bu binalar da böyle. Bunun gibi binlerce bina var. Bize düşen şu olmalı. Yapılmış, mış yok efendim. Gülden Hanım mış yok. Cak yok. Vakit kaybına mahal vermeden vatandaşın mülkiyet hakkına ve yaşam hakkına da saygı duyarak vatandaşlarımızın güvenli alanlarını oluşturmaktan başka çaremiz yok.
Nihat Bey, çok affedersiniz.
Şimdi,
Devam edelim. Bakın şu anda ekrana veriyor arkadaşlarım görüntüyü. Yani neredeyse bir duvar yakınlığında iki üç bitişik, yani o kadar dip dibi ki bu binalar. Yani Allah korusun buna benzer biz otuz yedi bine yakın tabut ev var dedik İstanbul'da sadece. Şimdi birinin çökmesi diğerinde tetikleyecek, bir diğerinde bakın hem önde hem arkada bu bölge özellikle çok ciddi anlamda sıkıntı yaşayan bölgelerden birisi.
evet,
Yani burada zaten hani sağ kalmak Allah korusun bir depremde neredeyse imkansıza yakın değil mi?
ya bizi inan dualar kurtarıyor Gülden Hanım. Ya şu olay ilerleyen saatlerde trafiğin yoğun olduğu zamanda mesai saatlerinde olsaydı bugün çok daha başka olayları konuşuyor olabilirdik.
Evet.
Ya bunların hepsini bir mesaj olarak artık almamız lazım. Duyularımızı kapatmamamız gerekiyor Gülden Hanımcığım. Bu nedenle diyorum ki bir örnek anlatayım. Siz oturduğunuz evin Emlak vergisini ödemediğiniz zaman bir tebligat geliyor değil mi hemen?
Tabii.
Ödeyin diyor.
Tabii.
Su faturası geliyor değil mi? Su faturasını ödemediğiniz zaman suyunuz kesiliyor, öyle değil mi? Peki bu can güvenliği riski olan binalarda hala bu vatandaşların oturulmasına nasıl müsaade ediliyor? Yasaklamak çözüm değil. O yasaklamayı kolaylaştırıcı eylemlere geçmekten başka çaremiz yok. Özellikle diyoruz ki İstanbul'da bir buçuk milyon konutun acilen altı yüz bin adedini ya güçlendireceğiz ya da yenileyeceğiz. Bunu söylüyoruz. Kapımızda da bir Marmara depremi var.
Evet. Ve ne zaman olacağı da belli değil.
Allah korusun.
Her an.
Yani şimdi olabilecekleri hayal etmek istemiyorum, korkutmak da istemiyorum ama ya gerekiyorsa korkacağız yani.
Tabii.
Bileceğiz artık, gerçeklerle yüzleşmek durumundayız. Artık ne diyoruz buna biz Gülden Hanım? Ulusal bir güvenlik problemidir ya.
Tabii.
İstanbul bugün Türkiye ekonomisinin yüzde kırk beşi bu bölgeden sağlanıyor. Eğer tedbirlerimizi zamanında almadığımız takdirde bu yıkımlar karşısında İstanbul Türkiye için bir risktir. Ekonomisiyle ve güvenliği anlamında da söylüyorum. Bu nedenle özellikle paydaşlara sesleniyorum. Mülkiyet sahiplerine sesleniyorum. Ne olur üç metrekarelerin, beş metrekarelerin derdine düşmeyiniz. iki metrekarelik yere sığacağız en sonunda.
Gerçekten çok haklısınız.
Ama Allah hepimize akıl fikir vermiş. Tedbir, önlem, mukayese yapabilelim diye. Bu nedenle siz nice sırça saraylarda oturun. Olası bir doğal afette yıkıldığında o sırça sarayların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bu nedenle bırakın bu günübirlik, günlük hırsların, on metrekarelerin, beş metrekarelerin derdine düşmeyelim. Güvenli alanlara nasıl geçeriz? Onun çaresine bakalım. İki, belediyelere sesleniyorum. Ya lütfen kaldırımda çöp toplamak, defin işlemine kadar her şeyi belediyeler yapıyorsa o zaman benim vatandaşımın can güvenliği olan yaşam alanlarını da güvenli hale getirmekten başka çareniz yok. Bu kadar geniş kapsamlı bir olayı da bir kentsel dönüşüm başkan bakanlığın uhdesini, sorumluluğunu bırakmak kadar da büyük bir hata yok. Bu nedenle diyoruz ki öncelikli bölgelerden başlamak üzere alan bazlı kentsel dönüşüme lütfen girelim. Ve kendi maliyeti kendi içinden çıkan, mümkün ise ekonomik maliyetini vatandaşların omuzlarından daha aşağı indirebilecek çalışmaya başlamamız lazım. Bunun örneklerini yaptık. Başarılı sonuçlar elde ediliyor. Ama siyaseti de bir kenara bırakmak durumundayız. Bu işin siyaseti yok.
Ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir mesele, siyasi söylem haline getirilebilecek bir mesele de değildir. Çok da Gülden Hanımcığım keyfiyete bırakılacak bir konu değil.
Evet, asla değil. Hele bu saatten sonra hiç değil Sayın Şen. Yani biz bunu yıllardır konuşuyoruz.
Evet, evet.
Artık ne yazık ki her an böyle bir büyük depremle karşı karşıya kalma ihtimalimiz, olasılığımız da son derece yüksek. Bir de artık vatandaşı çok haklı sebeplerle ne yazık ki bu bizim tabut bina olarak değerlendirdiğimiz evlerde yaşamak zorunda kalıyorlar. Çünkü farklı yerde ikamet edecek maddi güçleri yok. Dolayısıyla en başta bu problemin de herhalde ivedi bir şekilde çözülmesi lazım ki insanları bu ve buna benzer evlere mahkum etmek durumunda kalınmasınlar. Biz otuz yedi bine yakın, tabii buyurun, buyurun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok, çok kısa. Bakın altı Şubat, en yakın tarihte altı Şubat'ı unutmayalım. elli iki bin vatandaşımızı kaybettik. Öyle değil mi? Türkiye ekonomisine birinci çemberdeki ekonomik maliyeti yüz otuz milyar dolar. Eğer bu tedbirleri zamanında önleyici tedbirleri yapsaydık bu rakamın dörtte beşte birine mal edecektik ve bu kadar can kaybı da olmayacaktı. O yüzden özellikle İstanbul ve İzmir'e dikkat çekiyorum. Ciddi anlamda bu işin altında kalabiliriz ve risk yaşayabiliriz. Güvenliğimiz riske girebilir. Bu nedenle ne olur? Şu zamanın paha biçilemez değer olduğunu farkına vararak hizmet odaklı, siyaset dışı bir zihniyet ve yönetim anlayışıyla vatandaşımızı yaşam, e, sağlam yaşam alanlarına, çevrelerine ulaştırmaktan başka çaremiz yok. Bakın artık dünya değişti. Yaşam şeklimiz dahi değişti. Küresel ısınmadan kaynaklı her şey değişebiliyor. Bu yüzden diyoruz alan bazlı dönüşüm modellemesi en hızlı olabilecek ve maliyeti mümkünse kendi içinden çıkabilecek modellerle başarabiliriz.
Bir de e, şunu da aktaralım. E, özellikle Sayın Şen, siz her zamanki nezaketinizden dolayı felaket tellallığı yapmak istemiyoruz e, dediniz ama bence biraz yapmak da lazım artık bu süreçten sonra. Yani adı eğer o şekilde deniyorsa. Şimdi şöyle bir sokakta işte e, uzmanların bahsettiği büyüklükte bir depremin gerçekleşmiş olması senaryosu bir felaket senaryosu. Neden? Çünkü o bölgede yaşayan hiç kimsenin E, ne kurtarma aracı girebilir, ne ekip girebilir, ne bir ambulans girebilir, ne itfaiye aracı girebilir, değil mi? Yani ben herhalde yanlış görmüyorum. Bak oraya girebilecek herhangi bir müdahale ekibi olabilir mi? Yani herkes bir anlamda orada ölüme terk edilmiş gibi bir vaziyette karşı karşıya kalacağız. Ya bu binaların yenilenmesi ama bizim bir e, kent mimarisi, kent yapısı, şimdi siz mimar olduğunuz için buradan sağ çıkmak mümkün olur mu?
Canım, saat Şimdi bu gördüğümüz sadece bir bina değil mi? Şimdi İstanbul on altı milyonluk metropol bir şehir. Bunun gibi binlercesinin olduğunu düşünün.
Evet.
Hangi yoldan gireceksiniz? Tahliyeleri nasıl yapacaksınız? Yardımları nasıl, yaralıları nasıl tahliye edeceksiniz? Bakın bu inanılmaz bir vahşet. Yani günlerce, aylarca girilemeyebilir, ulaşılamayabilir. Hatırlayınız altı Şubat'ta on birde aylarca moloz kaldırmayla uğraşıldı o bölgede.
Tabii.
Şimdi bu kadar geniş çaplı metropol bir şehire kim nereden hangi yolla gelecek de yardım ulaştıracak, moloz kaldıracak, e, enkaz kaldıracak? Beni duyan yok mu sesini İstanbul'un metropol şehrinin her yerinde duyacağız. O yüzden özellikle e, hem siyasilere, hem yöneticilere, hem mülkiyet sahiplerine sesleniyorum. Bu ulusal bir güvenlik problemi olması hasebiyle siyaset üstü bir meseledir. Keyfiyete bırakılabilecek bir konu da değildir. Nasıl terörle mücadelede radikal kararlar alarak devletimizin ulusal güvenliği için gerekirse sınır dışı harekatlar yapıp terörü önleme anlamında radikal işlem ve eylemler yapıyor isek, bunda da çok keyfiyete bırakılabilecek bir konu olmadığının altını çizmek istiyorum.
Kesinlikle çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli yorumlar, değerlendirmeler, aynı zamanda büyük bir hassasiyetle bir kez daha siz de konunun uzmanı olarak seslendiniz. Artık kaybedecek hiçbir vaktimiz yok. E, tabii tüm Marmara ama İstanbul özelinde ciddi anlamda e, tehlike alarmı şu anda da ne yazık ki ekrana yansıttığımız görüntüler itibariyle. Çok teşekkürler Sayın Şen.
Rica ederim.
Sağ olunuz.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Aynı dileklerde bizlerle katılıyoruz. Çok çok geçmiş olsun diyelim. Ve